Ramazan, yorulan insana fer, yıpranan insana derman olur.
Ramazan, yaralanan insana merhem, yanılan insana hakikat olur.
Ramazan yalnızlaşana dost, yıkılan insana ise güç olur.
Ramazan ayını birlikte karşılamak, yaşamak ve değeriyle değerlenmek için
Her gün iftar öncesinde birbirinden kıymetli konu ve konuklarla
Ramazan İklimi programıyla Enderun Medya YouTube kanalındayız. Sizleri de bekliyoruz.